Merhaba arkadaşlar. Yusuf Baba Piro'yla şey yapacağız. Arabada oyun oynayacağız. Granny. Korku oyunu işte.
Pratik.
Pratik modda bu arada arkadaşlar. Yusuf Usta da söyledi.
Onur ben böyle nasıl oynayayım ya?
Aa, özür dilerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf Baba Piro ve Real Madrid formasıyla çok bekliyor Real Madrid Barcelona maçını.
Zaten oldu ki dün.
Oldu mu? Dün mü oldu?
Hmm.
Kim yendi be?
dört sıfır Barcelona yendi.
Yemin et.
Vallahi.
Oha. Ben normalde Real Madridçiyim ama
Mbappe'yi oynatmamışlar.
Mbappe oynatmazlarsa böyle olur. Evet arkadaşlar, Yusuf Baba Piro bir şeyler çeviriyor.
Bug yaptım.
Bak yapmış. Arkadaşlar kusura bakmayın, ara, ara, arabadayız, bir de uzun zamandır video çekmiyorum. Bir üç ay olmuştur. Eh, okullar da başladı artık. Yusuf'un aklı çarman... Ben konuşmayı unuttum arkadaşlar.
Nereden kaçayım?
Ee, bilmem buradan kaç, en kolay yolu neredeyse.
En kolay burası.
Tamam o zaman buradan kaç. Granny şimdi galiba Yusuf'un ağzından edecek. Granny bu evde nasıl yaşıyor ya? Her şey bozuk, yaşanmaz bu evde. Arkadaşlar hatırlarsanız Yunus'la video çekmiştik ilk videomuzdu. Şimdi yine bak yapacak arkadaşlar.
Yine bug yapacağım.
Ciddiliğe bakın.
İnşallah olur.
İnşallah. Ben daha önce hiç oynamadım ama hep izlemişimdir.
Nasıl daha önce hiç oynamadım? Olmadı. Olmuyor bunda.
Hmm. Arkadaşlar World Soccer Champ videosu gelecek arkadaşlar.
O ne lan?
Benim hani az önce oynuyordum ya.
Hı.
Ha. Futbol oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çok uzun yapar mıyım bilmem.
Bugün yani pazar. Pazar sabahı iyi, akşamı kötü.
Kaçabildiğim yerden kaçacağım.
Bakın ciddiliğe bak. Kusursuzluğa bak. Bu arada arkadaşlar bu Yunus'un küçük kardeşi. Yani bu arada bu her zaman Yunus'u dövüyor. Öyle söylüyor bana.
Her zaman değil.
Her zaman değil mi?
Hı hı. Ama bugün dövdüm onu.
Niye dövdün?
Canım istedi. Bak bak yaptım. Bu bug'ı kendim buldum.
Helal olsun.
Hı hı. Sıkıştı.
Arkadaşlar videoyu bir yedi dakika yaparım. Çok uzun yapmayı yapamam. Yani çok iyi göremiyorsunuz, özür dileriz. Böyle pro pro baba değiliz biz.
Baba pro, baba pro.
Yani
Olmuyor böyle.
biz canımız sıkıldığı için yapıyoruz, video çekiyoruz. Tabii hiç kimse beğenmiyor.
Arkadaşlar videoya beğenip like atmayı unutmayın.
Çok kişi izleyecek sanki.
Hı hı. Dünyadaki bütün, bütün herkes.
Videonun kalitesini görsen sen. Kaç F P S veriyor lan bu telefon?